Merhaba arkadaşlar, Fenomenailesi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ne çekiyoruz biliyor musunuz?
Ne çekiyor?
Bak, biz çekerken çok eğleneceğiz. Siz de izlerken eğleneceksiniz. BanttanKurtulmaChallenge. Şimdi kuralları söylüyorum. Ayağınızı, elinizi, ağzınızı, gövdenizi bağlayacağım. Size bir görevler vereceğim.
Ha.
O görevleri yaparsanız her görevde bir tane bant kaldıracağım.
Tamam.
Tamam, her görevde bir bant kaldıracağım. En son işte ilk önce o banttan kurtulan kazanıyor.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Bantlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz.
Come on, come on.
Arkadaşlar her yeri bantladım. Şimdi bir tane görev veriyorum. O görevi tamamlarsanız ilk ağzındaki bantı kaldıracağım.
Ha.
Tamam mı? İlk görevimiz ne biliyor musunuz?
Ha.
Bu topu atacağım. Kafa vurabilirseniz, eliniz bağlı böyle kafa vurabilirseniz, düzgün ama vurabilirseniz ağzındaki bantı kaldırıyorum.
Ha.
Tamam mı? Haydi. Tamam hadi. Öyle yok. Böyle vuracaksın.
Ha.
Vuramazsan kaldırmam. Böyle vuracaksın. Tamam. Vurdu. Saniyenin bantını kaldırıyorum arkadaşlar. İlk aşamayı geçti.
Pislik. Saçım kokuyor.
İlk aşamayı Betül. Buna kafa vurursan yoksa kalkmaz. Kafa vuracaksın. Yüzüne buraya kafa vuracaksın. Vur. Olmadı. İki şansın kaldı.
Vur.
Vurdu.
Vurdu.
Vurdu. Direkt vurdu.
Oldu. Saçım akıyor.
Direkt vurdu. Polat vuramazsan gidiyorsun oğlum. Bak ben sana söyleyeyim. İş.
Aa, böyle kalıyor vuramazsa.
Ha, o alıyor.
Bitene kadar.
Size geçiyorum. En son.
Ha.
Vuramadı.
İki hakkı kaldı.
Vuramadı. Tamam vurdu. Polat da vurdu. İlk bantı kaldırıyorum elleme. Dur dur.
Ah ah ah.
<laughs> Şimdiki görevimiz elmayı ısıran.
Ne? Tamam, nasıl yapacağız ki?
Elmayı ısıran.
Ben ısıracağım.
İlk kim ısırırsa. Geçti.
Sıramıyorum ki.
Isır.
Dur bekle.
Baba.
Sıramıyorum.
Bu el kurtulan yok. Şimdi yeni göreve hazır olun.
Yapma.
Bakalım yapabilecekler mi?
Bismillah bak.
Şimdi ilk önce kim bitirirse.
Yemin ederim bak.
3, 2, 1 başla. İlk önce kim bitirirse.
Saliha bitirdi. Polat bitirdi, Betül kaldı. Betül kaldı. Şimdi o zaman Saliha'nınkini çözüyorum. Saliha çözüyorum.
Tamam, el değil mi?
Elleri olsun bence baba.
El yaptım ama yanlışlıkla.
Yok.
Ve
Bunu çözüyorum.
ay. Burayı da.
Şimdi Salih bir daha görev gelirse
Bu taraf da var. Ay.
yaparsan
Şu an şimdi annem değil mi, yakın şu an kazanmaya.
annen yakın. Şimdi ona bir tane daha görev vereceğim. Şimdi Betül'e görev veriyorum. Tamam. Şimdiki oyunumuz ağzında topla, bunun içine kim geçirirse onu çözeceğim. İlk Betül.
Hadi.
Aç ağzını. Geçirebilirsen.
Hadi.
Üfle. Geçiremedi.
Ne yapayım baba, ağzıma nasıl atayım?
Ben de.
Geç. Isır. Geçirirsen ağzından.
Yaklaştı biraz.
Yok, aynı.
Hayır ya.
Baba yaklaştı.
Salih ise Salih.
<laughs> Hayır, mavi, mavi.
Mavi benim de oğlum.
Mavi, herkesinki ayrı.
Mavi benim de.
Mavi onun ya.
Mavi olur.
Betül'ün.
Hı?
Ya bunun ağzı küçük ama olmuyor.
Girmiyor. Aa, o zaman 50
Bana ver.
Bence
yapalım.
Bana ver.
elimizle atalım.
Yok, elle olmaz. Ya Betül elle ağzına girmiyor.
Kırmızıyı bana ver.
Yok.
Küçük abi o.
Ya
Giremedi. Az kaldı. Az kaldı, al.
Anne atma. Atma.
Hadi.
bir şey yok.
Betül.
Hadi at.
Yaklaştı.
Ama
Yok hadi.
Hadi at at.
biraz daha da.
Aa!
Atamadı.
Az kalsın yiyordu.
Hadi.
Ama yanlış yaptım.
Atamadı. Haydi.
Anne atma. Ben kazanayım.
Yok öyle. Betül at. Atabiliyorsan hadi Betül.
Hadi at.
Hadi.
Ya ya.
Ama çok iyi.
At. Ya.
Ya baba at.
Hadi. Hadi be.
Girmedi mi?
Baba.
Girdi, içinden çıktı.
Ama girdi ama yine de girdi.
Baba.
Ya benimki sarı değil mi?
Kayıyor.
Olsun.
Sen niye benimkini Polat'a veriyorsun?
Kayıyor.
Ne?
Ama girdi yine baba.
Girdi, içinden çıktı. Hadi.
Anne.
Dur hadi. Hadi. <laughs>
<laughs>
Betül de Tamam.
Bende ama bende var.
Betül at.
Baba.
Sen de at.
At.
Anne.
At.
Vaa!
Oha baba ne kadar yakın.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Sen Betül'ü kesmeyeceksin değil mi?
Tam Betül'ünkünü kes. Hakkımı ona veriyorum.
Keseceğim.
Ama çok yakın.
Al.
Olsun küçük Betül.
Al tamam.
Allah.
Sen de bak. <laughs> Onu da yapamıyorsun.
Pardon ama bir daha yapak ya.
Yapamıyorsun.
Tamam, son hakkın, son hakkın.
Elimle mi?
Son hakkın.
Yapamazsın.
Tamam. Kestim. Bir dakika.
Baba yardım et.
Şimdiki oyunumuz balon sektirme.
Aa.
Tamam, ben yaparım.
Ama kafanızla en çok balonu sektiren bir tanesi gider.
Tamam, ayakta sektireyim böyle böyle böyle.
Yok. Ayakla değil, kafayla.
Tamam.
Ayağa kalkabilirsiniz.
Başla.
Başla. Kafanda kaç tane sektireceksin?
Elleme şunu çek.
Bir. Geçti.
Bir bir ben.
Geçti. Bir Betül de.
Betül'de.
Bir. Bir daha. İki. Bir daha. İki. İki.
Ben de ben.
Polat'ta sıra. Polat. Hadi. Bir. İki. <laughs>
Elimle vuruyor.
Abi olmadı.
Ben devam bitiyor, ben devam ediyorum.
Olmadı. Bir daha.
Ben devam.
Bir daha.
Ben de ben.
Gel. Hayır. 2-2 yaptınız. Bir daha.
Ben üçüncü.
De.
Allah.
Bir. 2.
Olur.
3. 3. 3 <laughs> yaptı. 3 yaptı.
4 yapman lazım.
1, 2, 3. 3. 3 yaptı. Son anda vurdu. 3 yaptı.
3, evet 3.
Başladı.
1, 2, 1.
Ya baba kaymıyor. 2 2 2 2.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de Betül aynı mıyız?
2.
İyi de tamam da.
Betül'e ver.
Biz iki tane yaptık. Annem bir tane yaptı. Devam ettik biz.
Yo, ben bir tane yapmadım ki.
Annem iki tur bir tane yaptı.
Tamam, bir tane yaptınız. 2 tane yaptınız.
Oh.
Şimdi onlar 4 yaptı.
Tamam bir tane tamam.
3 yaptı. Sen de 2 yaptın. Tamam, geç.
Tamam tamam. Ya tamam.
Dizi
Son.
Son tur tamam ben tamam şimdi.
Son tur. Kalk saniye.
Kaç tane yapmam lazım?
Ya sayılmaz bilmiyorum.
Ya.
Şu an. Başla.
Onları geçmem. Bir dakika, bir dakika kameraya geçeyim. Başla.
Anne.
1 2 3
Abi.
3.
3. Betül'de sıra. 1 2 3.
2 yaptı valla.
Vurdu. Vurdu,
2 yaptı, bir
İki yaptı.
uçarak
daha.
İki yaptı o, iki
vurdu.
Vallahi 2 yaptı.
yaptı.
Abi kamerada belli arkadaşlar, 3 yaptı. 3 yaptı.
Üç yaptı.
2 yaptı.
3 yaptı. Evet.
Haydi diyeceksin.
1 2 3 4 yaptı.
4 yap hadi.
Gel gel. Kazandın mı?
Evet.
Verir.
Geç. Elim mi ayağım hangisini?
Sence hangisi?
Ha, elim ayağım hangisi kesin?
El ya el el. Bana elimi ben çıkartayım. Çok yapıştı çünkü.
Yok, bekle.
Ah. Ah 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 dur dur.
Tamam. Şimdiki oyun şu. Bana bakın. Yazmayın. Sen anne yazacaksın. Sen Betül yazacaksın. Ama bekle. Yazma. En hızlı yazan. En hızlı yazan. Tamam mı?
Tamam.
Ve gönderen. Bekleyin.
Gönderip mi?
Hayır. Bakalım. 1, 2, 3 başla. Anne, biriniz Betül yazacaksınız.
Gönderdim.
Ben görmüyorum.
Betül gönderdi. Betül gönderdi. Betül gönderdi. Tebrik ederim. Betül. Betül, elim mi ayağım mı?
Elim ayağım seç.
Elini mi kesim ayağını mı?
Elime.
Tamam. Haydi. Şimdiki oyun sandalye kapmaca. Sandalyeye ilk oturan
İkimiz aynı anda oturuyoruz.
Otur. İtti. İttin. İttin, anneni ittin.
İtmedim. Kamera arkasına bak abi.
İttin, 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 ittin.
Tamam ben olsun.
İttin, ittin.
Tamam içmeseydim, içmeseydim.
Kendini de itti abi.
İttin, elenmedi, ittin. Son yarış, son yarış gel. Hazır mısınız? Ödülünüz hazır. İlk önce kim kurtulursa her şey var. Her şey var. Başla. İlk önce kim kurtulursa. Her şeyden, her şeyden, her şeyden. Her şeyden ilk kim kurtulursa. Polat, Polat da sen. Polat hadi Polat. Aynı anda, aynı anda.
Aynı anda, aynı anda, aynı anda, aynı anda. Aynı anda. Aynı anda bak videoya bak baba, kameraya bak.
Aynı, kamera arkasına bakıyorum, kamera arkasına bakıyorum.
Come on, come on.
Çocuklar eğlendiniz mi?
Evet.
Evet.
Ama güzel yarışmaydı.
Evet.
Arkadaşlar ben bile çekerken eğlendim. Siz de izlerken eğlendiyseniz yorum, beğeni atın. Bir Fenomen Kardeşler kanalımız var. Oraya abone olun.
Gel buraya, seni döveceğim.
Bildirimler açın arkadaşlar. Orayı da büyütmeye çalışıyoruz.
Döveceğim.
Kendinize iyi bakın.
Döveceğim seni.
Allah'a emanet olun.